Steam'in bilgisayardaki en büyük ücretsiz oyun kütüphanesine sahip olduğunu hepimiz biliyoruz ve bunların arasında kimsenin bahsetmediği ve muhtemelen adını bile duymadığınız oyunlar bulunuyor. on oyunluk bir liste hazırladım ve hepsi tamamen ücretsiz oynanıyor. Listede bilinen bir iki oyun var. Onun dışındaki oyunları yüksek ihtimalle ilk defa göreceksiniz. Göreceğiniz oyunları hemen gidip Steam'den ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Fazla zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Bugünkü listemize Burger Zombies ile başlıyoruz. Oynaması gerçekten eğlenceli, ücretsiz bir yukarıdan bakmalı zombi oyunudur. Oyun zombi kıyameti sırasında siparişlerini tamamlayan bir burger teslimatçısı olarak oynadığımız, temelde müşterilerinize yemek siparişlerini alıp teslim ediyorsunuz. Ancak bu sırada siparişlerinizi tamamlamaya çalışırken zombi sürülerine karşı savaşmanız gerekiyor. Siparişleri her zaman zamanında ulaştırmak zor bir iş. Bu yüzden zombileri vurabilir, içlerinden geçebilir ya da onları yenmenin başka bir yolunu bulabilirsiniz. Oynaması son derece eğlenceli bir oyun. Çizgi filmvari bir grafik stiline sahip. Steam'de olumlu yorumları var ancak ne yazık ki çok fazla insan bu oyunu bilmiyor. Sadece indirin ve deneyin, eğleneceğinize inanıyorum. İkinci sıraya geçiyoruz. Psychopomp adında bir oyunumuz var. Oynaması ücretsiz bir psikolojik korku macera oyunu. Oyun Ocak ayında piyasaya sürüldü. Ona rağmen şu anda oyunun bin yedi yüz küsür incelemesi var ve bunun yüzde doksan sekizi olumlu. Oyuna başladığınızda bir sorun olduğunu fark ediyorsunuz. Bu nedenle de yer altındaki gizli yerlere girmeniz gerekecek. Oldukça karanlık ve zorlu, benzersiz yaratıklarla ve düşmanlarla karşılaşacaksınız. Oyun birinci şahıs bakış açısına sahip ve tek oyunculu. iki saat gibi bir sürede tamamlayabiliyorsunuz. Uzun bir oyun değil ama çok iyi yapılmış. Intoxicated Driver, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz tamamen ücretsiz bir sarhoş araba kullanma oyunu. Oyunda sarhoş bir şekilde polis tarafından kovalandığımız, bayrak ele geçirme ve bunun gibi farklı farklı modlar bulunuyor. Etraftaki bir sarhoş sürücü ya da polis olarak oynayabilir ve kanunları çiğneyen arkadaşlarınızı yenmeye çalışabilirsiniz. Ve hepsinden önemlisi aracınızı kişiselleştirebiliyorsunuz. Hem tek oyunculu hem de çevrim içi P V P olarak oynayabiliyorsunuz. Şu anda Steam'de çok olumlu incelemelere sahip ve düşük bir sisteminiz olsa bile rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Tabi hatırlatma, videoları izleyip kanala abone olmayan kullanıcı sayısı yüzde doksan altı gibi çok yüksek bir oran. O yüzden içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki oyunumuz oynayabileceğiniz oldukça sevimli bir macera oyunu. Sevimli küçük bir kara kediyi gizemli bir ormanda kontrol etmeniz gereken tamamen ücretsiz oynanabilen tek oyunculu bir macera oyunudur. Ve maceranız boyunca gizemli şeylerin kilidini açarak ve aynı zamanda gizli şeyler bularak bazı sırları ortaya çıkaracaksınız. Görsel ve sanat tarzı açısından büyüleyici karakterlerle birlikte oyun gerçekten harika duruyor. Açık dünya ve yemyeşil renklerle kaplı ormanlarıyla birlikte macera çok daha güzel bir hal alıyor. Steam'de çoğunlukla olumlu incelemelere sahip ve sistem gereksinimleri yüksek değil, rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. beşinci sırada Deadswitch üç adında oldukça güzel bir oyunumuz var. Oynaması ücretsiz bir iki D aksiyon nişancı oyunu. Hedefe dayalı operasyonlar takım oyununa ve stratejilere büyük ölçüde etki ediyor. Düşmanları öldürerek, hedeflere ulaşarak ve farklı zorlukları tamamlayarak oyunda X P kazanıyoruz ve rütbe atlıyoruz. Bu sırada da tonlarca farklı silahların kilidini açacaksınız. Hem tek oyunculu, çevrim içi çok oyunculu olarak oynayabileceğiniz hem de co-op olarak arkadaşlarınızla birlikte operasyonlara girebileceğiniz bir oyun. Eğer bu tür side-scroller iki D aksiyon oyunlarını seviyorsanız bu oyunu şiddetle tavsiye ediyorum.
Sıradaki oyunumuz Iron Snout adı verilen harika görünümlü tek oyunculu iki D dövüş oyunu. Steam'de oyunun on yedi bin küsur incelemesi bulunuyor ve bu sayının yüzde doksan yedisi olumlu. Eğlenceli, hızlı tempolu, renkli ama acımasız bir dövüş oyunu. Amacınız basitçe bir domuz yavrusunun kurt sürülerine karşı hayatı için savaşmasına yardım etmek. Çizgi film tarzındaki grafikleriyle birlikte gerçekten harika bir oyun. Sistem gereksinimleri konusunda da endişe etmenize gerek yok. Düşük sistemde de rahatlıkla oynayabilirsiniz. yedinci sırada Holo X adında bir oyun olan ve Steam'de yaklaşık üç hafta önce piyasaya sürülen yepyeni bir oyun var. Sonsuz düşman dalgaları arasında savaşmamız gereken, oynaması ücretsiz bir iki D aksiyon oyunudur. Sadece tek oyunculu değil, çok oyunculu olarak ve bir arkadaşınızı birlikte bölünmüş bir ekranda oynamaya davet edebiliyorsunuz. Ve dörde kadar co-op olarak oynayabilirsiniz. Genel olarak oyunu oynamak çok eğlenceli. Şu anda Steam'de bin dokuz yüz incelemesi var ve bunun yüzde seksen dördü olumlu. Düşük bir sisteminiz varsa bile oynayabilirsiniz. Sıradaki oyunumuza geçelim. Oynarken gerçekten keyif aldığım başka bir harika dövüş oyunumuz var. Rainbowcore Hypernova adı verilen oynaması ücretsiz, çok oyunculu iki D bir dövüş oyunu. Çok benzersiz bir sanat tarzına sahip ve oldukça eğlenceli. Çok benzersiz bir sanat tarzına ve oldukça eğlenceli, benzersiz bir mekaniğe sahip bir oyun. Oyunda gökkuşağının farklı renklerini temsil eden yedi farklı karakter arasında seçim yapabiliyorsunuz. Her karakter öğrenmesi oldukça kolay ve her karakteri diğer karakterlerden ayıran farklı hareketleri bulunuyor. Ustalaşması zor, gerçekten eğlenceli ve harika görünümlü bir oyun. dokuz numaraya geçiyoruz. Devilish League adında çok eğlenceli bir oyunumuz var. Çok renkli bir sanat tarzına ve oldukça eğlenceli oynanışa sahip bir roguelike aksiyon macera oyunu. Düşmanları havaya uçururken harika savaşların ve bağımlılık yaratan bir maceranın tadını çıkarıyorsunuz. Boss dövüşleri de dahil olmak üzere bir sürü düşmanla karşılaşacaksınız ve sadece sopanızı sallamanız ve onları parçalara ayırmanız gerekiyor. Kesinlikle denemeniz gereken bir oyun. Özellikle de bu tür iki D roguelike oyunları seviyorsanız. Çok fazla bilinen bir oyun değil ama yine de olumlu yorumlara sahip. Düşük bir sisteminiz olsa bile rahatlıkla oynayabilirsiniz. Son oyunumuza geldik. Aviators, ikinci Dünya Savaşı'nda pilot olma deneyimini bizlere sunan oynaması ücretsiz bir oyun. Polonyalı bir hava personeli olmayı konu alan çok kısa bir tür eğitici macera oyunu. Birinci şahıs bakış açısında pilot olarak sürükleyici bir deneyim sunuyor. Ayrıca oyunda mantıksal bulmaca da bulunuyor. Size tamamlamanız için yaklaşık altı görev sunuyor ve hepsi gerçek hayattaki olaylar ve karakterlerden oluşuyor. Bu yüzden eğer bu kadar sürükleyici bir deneyim arıyorsanız bu oyunu kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. Şu anda Steam'de çoğunlukla olumlu incelemelere sahip ve sistem gereksinimleri de diğer önerdiğim oyunlara nazaran biraz daha yüksek. Videomuz burada bitiyor. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolar için de oyun ya da video önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.